Merhaba, bugün sizlerle birlikte soru cevap yapıyoruz. İlk konuşacağım konu geri takip konusu. Gerçekten artık bu konuya açıklık getirmem lazım olduğunu düşündüm. Ben geri takip yapalım mı konularını çok fazla artık duyuyorum. Ve bu konuya açıklık getirmek istiyorum. Ben arkadaşlar geri takip yapmıyorum. Videolarımın altında da bunu sormayın. Şimdi ise bana sorulan bazı soruları cevaplayacağım. O uygulamanın adı ne? Uygulamanın adını ve resmini koyacağım. Oradan bakabilirsiniz ve indirebilirsiniz. En sevdiğim yorumlar ise yeni takipçinin yorumları. Gerçekten hani çok mutlu oluyorum bu yorumları atınca siz ve abonemin artmasını görmek de beni çok sevindiriyor. Birkaç tane daha sorum var. Şimdi onları cevaplayacağım. Bu kadar güzel editleri nasıl yapıyorsun? Bazıları şablon arkadaşlar. Doğruyu söylemek gerekirse. Ama çoğunu kendim yapmaya çalışıyorum. Bazı editlerimin 2-3 saat aldığı bile oluyor. Ve bir sorum daha var. O soru da Indomie noodle mu yoksa Kore noodle mu? Bence Indomie noodle. Çünkü Kore noodle bana çok acı geliyor ve bu yüzden çoğunu sevmiyorum. Ama Indomie noodle o kadar acı olmadığı için, bir de acısını daha çok az olduğu için de yani daha çok seviyorum. Evet, videom bu kadardı. Görüşürüz.